Mesele, mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl, Asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Zut, düçük, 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 adana dut, adana, dut, adana, dut, adana Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalık açı son ses. Bugü vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalık açı. Bugü valla hadi bu civaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacıya veririz sonra Bu işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk kardeş üç beş bir şey yapa Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkartak Adana çocuğu bu ayıktın güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken diye girelim Manitaya ayarla ben çok sevdim Üç 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kafa çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sütisler Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiç şimdi çağıran mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Kuş şeker çağırası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusma. Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birim E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede <laughs> Mesulüm Çakal olmakta değil yani. Asıl mesele çester, çakallarla dans edebilmekte.